Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'un öncülüğünde, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı koordinasyonunda Türkiye genelinde çok güçlü bir dönüşüm süreci yürütülüyor. Üsküdar Kirazlıtepe'de dönüşüm muhteşem oluyor. Biz de Emlak Konut olarak şehirlerimizi depreme dayanıklı, sürdürülebilir yaşam alanlarına dönüştürmek, vatandaşlarımızı güvenli yuvalarına kavuşturmak için çalışmalarımıza kararlılıkla devam ediyoruz. Son gelişmeleri Emlak Konut Bir Nolu Uygulama Müdürümüz Ahmet Nazım Adil'den öğreniyoruz. Yeni Çamlıca konutlarında kentsel dönüşüm süreci nasıl işliyor? Kısaca bahseder misiniz?
Yeni Çamlıca konutlarında kentsel dönüşüm süreci vatandaşlarımızın daha sağlam ve modern yaşam alanlarına kavuşması hedefiyle Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı koordinasyonunda Emlak Konut tarafından yürütülmektedir. Süreci hem teknik hem sosyal yönden titizlikle tasarlıyor, riskli yapılar yerine depreme dayanıklı, çevreci ve sosyal donatılarla desteklenmiş konutlar inşa ediyoruz.
Projede toplam inşaat alanı ve peyzaj alanı ne kadar?
Projenin toplam inşaat alanı 179.620 metrekare olarak planlandı. Yaklaşık 50.000 metrekarelik peyzaj alanında yürüyüş yolları, dinlenme alanları ve yeşil alanlar bulunmaktadır. Ayrıca projemizde açık ve kapalı olmak üzere toplamda 743 araç kapasiteli otopark bulunmaktadır. Proje genelinde yer alan 10 adet çocuk oyun parkı ile özellikle ailelerin ve çocukların ihtiyaçlarını gözeterek yaşam kalitelerini arttırmaya çalıştık.
Toplam 50 bloktan oluşan projede kaç bağımsız bölüm bulunuyor? Bunlardan kaçı konut?
Emlak Konut güvencesiyle Üsküdar Kirazlıtepe'de yürütülen Yeni Çamlıca Konutları projesinde toplam 1122 adet konutun inşaatını tamamladık. 37 ticari ünite ile birlikte tamamlanan toplam bağımsız bölüm sayımız 1159'a ulaşmaktadır. Ticari üniteler vatandaşlarımızın günlük tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde projeye dahil edildi.
Teslim sürecinde gelinen nokta hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Projede artık sona yaklaşmış bulunmaktayız. İnşaatı tamamlanan bağımsız bölümlere ilişkin teslim programını oluşturmaya başladık. En kısa sürede teslim sürecini başlatarak hak sahiplerinin güvenli konutlarına kavuşması için gerekli çalışmaları yoğun bir şekilde sürdürmekteyiz.
Üsküdar'da dönüşüm muhteşem oldu. İstanbul başta olmak üzere tüm şehirlerimizin güvenli geleceği için dönüşüm projelerimizi kararlılıkla sürdürüyoruz.